Değerli izleyenler, bir son dakika bilgisiyle devam ediyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konsey Başkanı Şebnem Korur Fincancı çıkarıldı, mahkemece tutuklandı. Evet, tekrar etmek gerekirse Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı e, mahkeme kararıyla tutuklandı. Ne olmuştu? Dün sabah saat altı otuz sıralarında Şebnem Korur Fincancı'nın evine polis baskın düzenlemişti. Gözaltına almıştı. Gözaltına alınan Fincancı Ankara'ya getirildi. Bugün sabah saatlerinde de savcılık sorgusu başladı. Savcılık sorgusunun ardından da tutuklama istemiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Yaklaşık bir yirmi dakika önce mahkeme kararını açıklamak üzere ara vermişti. Şimdi karar çıktı. Şebnem Korur Fincancı tutuklandı. Evet, tekrar etmek gerekirse Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı Ankara Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklandı. Dün gözaltına alınmıştı, hatırlatmak gerekirse. Bir günlük gözaltı sürecinin ardından bugün sabah savcılık sorgusu başladı. Tabii Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınmasına e, Türkiye'deki demokratik kitle örgütleri, siyasi partiler, meslek örgütleri de başta Türk Tabipleri Birliği olmak üzere tepkisini göstermişti. Evet, şimdi arkadaşlarım da uyarıyor. Ankara'ya gidiyoruz. Artı T V muhabiri Seda Taşkın üç G bağlantımızda bize oradaki son gelişmeleri aktaracak. Seda, sözü sana bırakalım şimdi.
Evet, kimyasal silah açıklama, açıklamalarının hemen ardından gözaltına alınan Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı dün İstanbul'da gözaltına alınmıştı. Daha sonra Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Ankara'ya getirilmişti. Dün akşam saatlerinde Fincancı'nın emniyet ifadesi tamamlandı. Bugün ise sabah saatlerinde Ankara Adalet Sarayı'na getirildi. Burada savcılık ifadesi alındı. Savcılık Fincancı'nın tutuklanmasını talep ederek sulh ceza hakimliğine sevk etti. Yaklaşık iki buçuk saat süren ifade işlemlerinin ardından sulh ceza hakimliği Fincancı hakkında kararın açıklandı ve tutuklanmasını istedi. Buradan çıkan kararla birlikte Şebnem Fincancı şu an Ankara Adliyesi'nden Sincan Kadın Kapalı Cezaevine gönderilecek. Bu son dakika bilgisini de sizinle paylaşalım. Ayrıca hatırlatmakta fayda var. Bugün Fincancı için Fincancı'ya destek olmak için çok sayıda sağlık çalışanı Ankara Adalet Sarayı'na gelmişti. Ancak burada polisler sağlık çalışanlarını darp ederek Adliye Sarayı'ndan uzaklaştırdı ve bu esnada da beş tane sağlık çalışanı gözaltına alındı. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım.
Evet Seda, aktardığın bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet, hatırlatmak gerekirse Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı tutuklandı. Ee, şimdi Artı T V muhabiri Seda Taşkın da Ankara Adliyesi önünden kararı bize bildirdi. Fincancı'yı Sincan Kadın Sincan Kapalı Cezaevine şu an sevk ediyorlar. Ee, kısa bir toparlayacak olursak dün sabah saat altı otuzda e, polis baskınıyla Şebnem Korur Fincancı gözaltına alınmıştı. E, evinde aramalar yapılmıştı. E, daha sonra gözaltına alınan Fincancı'yı Ankara'ya sevk ettiler. Emniyette kaldı. Bir gece gözaltında, sabah saatlerinde de emniyet sorgusunun ardından savcılık sorgusu için Ankara Adliyesi'ne getirildi. Ankara Adliyesi'nde yapılan sorgulama sonucunda da sulh ceza hakimliğine tutuklama istemiyle sevk edildi. Dün de bu kararı Korur, Şebnem Korur Fincancı'nın gözaltına alınmasıyla ilgili Türk Tabipleri Birliği başta olmak üzere birçok siyasi parti, demokratik kitle örgütü kararı protesto etmek istemişti, etmişlerdi de. Dün İstanbul'da da e, gözaltılara karşı yapılan eylemlere polis müdahalesi olmuştu. Yine sabah saatlerinde de e, Şebnem Korur Fincancı davasının duruşmasını, ta, e, savcılık ifadesini takip etmek isteyen e, meslek örgütleri, e, emek örgütleri Ankara Adliyesi'nde polisin müdahalesiyle karşılaşmıştı ve mahkemeye çıkarıldı. Şebnem Korur Fincancı tutuklanarak Sincan Kadın Kapalı Cezaevine sevk edildi. Evet, Şebnem Korur Fincancı tutuklandı.